Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber YouTube'daki ilk videomu çekiyoruz. İlk videom P U B G Mobile olacak. İlk videom olduğu için birazcık heyecanlıyım arkadaşlar. O yüzden hemen videoya geçmek istiyorum. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like ata atarsanız çok sevinirim. O zaman hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, A K M ve M dört yüz on altıyı alıp geldim ben. Onlar hemen iki kişi öldürmüş bile. Adamlar yok lan. Bizimkiler öldürdüler bile. Biz öne geçtik gördüğünüz gibi. Ya keşke dürbünü açmasaydım. En sevdiğim iki silah. M dört yüz on altı A K M. dört kişi öldürmüşüm hala ben. Hayır hayır, içeriye girmemem lazımdı. Ne oluyor be? Hayır hayır. Tamam. on kill aldım. Burada. Of. Bari birisini öldürseydim. Bu arada bu benim yeni hesabım. Eski hesabım çalındı.
on üç kişi. Ya. on dört. Kazandık, biz kazandık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim P U B G videom oldu. Ee, beğendiyseniz kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.